Selam arkadaşlar, bu videoda tıpkı WhatsApp gibi anlık mesajlaşma uygulaması olan Telegram'dan bahsedeceğiz. Şimdi ben size internet üzerinden bir mesajlaşma uygulaması söyleyin desem, herkesin aklına gelecek ilk uygulama WhatsApp'tır. Çünkü bir milyarı aşkın kullanıcısı ile tüm dünyayı sarmış bir uygulamadır. Bugünlerde ise bir Rus yazılımcının yaptığı mesajlaşma programı olan Telegram, yüz milyonu aşkın kullanıcısı ile WhatsApp'a rakip olmaya hazırlanıyor. İşte biz de bu videoda Telegram'ı WhatsApp'tan ayıran ve üstün kılan en önemli özelliklerden bahsederek nasıl rakip olmuş onu görmüş olacağız. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, video girişinde söylediğimiz gibi Telegram tıpkı WhatsApp gibi bir mesajlaşma uygulaması. Ve en önemlisi de WhatsApp'ın sunduğu kalite hissiyatını neredeyse birebir veriyor. Hatta bazı yönleriyle çok daha fazlasını da sunarak bir adım öne geçiyor. Peki nedir bu üstün özellikler? Şimdi onları sıralayalım. Mesajlaşmalarınızda bazen yazım hatalarından dolayı kötü bir duruma düşüyorsanız Telegram uygulamasında bunun önüne geçebilirsiniz. Bir mesaj gönderdikten sonra mesaja basılı tutarak düzenle seçeneğini tıkladığınızda mesajınızı düzenleyebiliyorsunuz. Karşıdaki kişi mesajınızı düzenlediğinize dair bir simge görecektir fakat düzenleme geçmişini görmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Tabi dilin İngilizce olduğunu söylemekte fayda var. Özel konuşmalarınızı gerçekleştireceğinizde imdadınıza koşan bir özellik sunan Telegram'da gizli sohbet özelliğinden faydalanabilirsiniz. Uçtan uca şifreleme ile korunan bu özelliği kullandığınızda mesajlarınız Telegram sunucularına kaydedilmiyor ve bir süre sonra otomatik olarak telefonunuzdan siliniyor. Tabi bu silinme süresini de siz belirliyorsunuz. Şu anda yer alan seçeneklere göre on beş saniyeye kadar istediğiniz her saniyede otuz saniye, bir dakika, bir saat, bir gün ve son olarak bir hafta sonra mesajlarınız silinecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu benim en sevdiğim özellik diyebilirim. Çünkü WhatsApp'ta maksimum dosya gönderme boyutu altmış dört megabayt ile sınırlanmış olduğu için yüksek kaliteli videolar göndermeniz pek mümkün olmuyor. Telegram uygulamasında ise tam bir buçuk gigabayta kadar olan dosyaları gönderebiliyorsunuz. Bu gerçekten müthiş bir özellik. Telegram bu konuda gerçekten biraz abartmış çünkü toplamda tam yüz bin üyeyi grup sohbetine eklemenize izin veriyor. Bu kadar çok kişiyi ekleyebilecek kadar çevreniz var mı bilemiyoruz. Ki olsa bile o kadar kişiyi eklemeye ne takatiniz ne de vaktiniz yeterli olur. Ama olsun, katılımcısı yüksek olan bazı etkinlikler için ileride açılan gruplarda faydalı olacaktır.
Çoğunuzun bildiği gibi WhatsApp uygulamasını bilgisayarınızda açmak için öncelikle hem telefonunuzda hem de bilgisayarınızda internet bağlantısı olması gerekiyor. Ayrıca telefonun kamerasından çıkan barkodu okutmanız gerekiyor. Telegram'da bunların ikisiyle de uğraşmıyorsunuz. Zaten masaüstü programı olarak bilgisayara indirdiğiniz için her defasında barkod okutmak zorunda kalmıyorsunuz. Ve en önemlisi de telefonunuzun interneti kapalı olsa bile bilgisayarda Telegram kullanabiliyorsunuz. Sonrasında telefonun internetini açtığınız ilk anda bilgisayardan yazdığınız her şey aynı şekilde telefonunuzda yer alıyor. İşte bu birbirinden önemli beş sebepten dolayı Telegram WhatsApp'a göre daha cazip bir hale geliyor ve gelmeye devam ediyor.